Ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnül Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve aynen hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna vahdina. Hazreti Resul-i Ekrem sadaka yemezdi. Peygamberlere sadaka haramdır. Özellikle Haşim oğullarına, yani Haşim'in soyundan gelen <clears throat> kişilere sadaka haramdır. Allah sadakanın yerine humus denilen müesseseyi seyitlere ayırmıştır. Yani olur da bir seyyid fakir olursa, bir seyyid muhtaç olursa, insanlar da ona yardım etmek isterse, o seyyide fitre ve sadaka, zekat bunlar haramdır. Yiyemez. Bu seyyitlere Allah humus denilen bir şeyi öngörmüştür ve humus ikiye ayrılır. Yarısı mali imam denilen, yani din yolunda harcanması lazım. Allah'ın razı olduğu yerlerde harcanması lazım. Ee, bir diğer yarısı ise fakir olan seyyide verilmesi lazım. Onun geçiminin sağlanması lazım. Fakir olan seyyide. Dolayısıyla da Allah seyyidleri diğer halktan ayırmıştır ve onlara ayrı bir yer tayin etmiştir. Odur ki Peygamber Efendimiz sadaka kesinlikle yemezdi. Hazreti Resul-i Ekrem. Ama hediyeyi kabul ederdi. Hediyeyi kesinlikle reddetmezdi. Peygamber Efendimizin bu özelliğini bilindiği için Yahudiler bazen peygamber gerçekten de peygamber midir diye denemek için getirirlerdi, bir şey verirlerdi. Örneğin bir kap yemek verirlerdi. Niyetlerini örneğin sadaka diye tutarlardı. Derlerdi ki bu sadakadır. Getirir peygambere verirler, verirdi ve peygamber dedi ki biz peygamberler sadaka yemeyiz. Peygamber anlardı yani onun o niyetini.
Örneğin adam geri çekerdi yemeği, derdi, biraz sohbet ederdi, başını karıştırırdı. Derdi ya ye ye, bu güzel bir yemektir ama bu defa hediyedir diye niyet ederdi, kalbinden geçirirdi. Bir daha uzattığında peygamber o yemeği alırdı ve yerdi. Derdi biz peygamberler hediyeyi hiç geri çevirmeyiz. Dolayısıyla da peygamberin bu özelliği herkes tarafından bilinirdi. Peygamber kesinlikle hediyeyi reddetmezdi. Çok basit hediyeler dahi peygambere verilirdi. Peygamber alırdı ve teşekkür ederdi. Hediyeyi beğenmemezlik yapmazdı. Demezdi ki ya bu, bu nedir bana alıp getirmişsin, ayıptır falandır filandır. Bana yakışır mı bu hediye demezdi. O hediyeyi alırdı ve veren kişiye de teşekkür ederdi. Ama sadaka yemezdi peygamberler. Sadakalarda birkaç çeşittir. Müstehap sadakalar vardır, vacip sadakalar vardır. O yeri değildir burası. Peygamberimizin özelliklerinden biri de buydu ki Peygamberimiz kul, kullandığı yolu, örneğin bir yere gittiğinde kullandığı yolu geriye geldiğinde kullanmazdı. Başka bir yerden gelirdi. Giderken bu caddeden gitmişse gelirken farklı bir caddeden gelirdi. Bunun sebeplerinden biri budur ki insanın devamlı bir yeri kullanması insanın zekasını gerilendirir. Dinimiz bize dediği şey budur ki hayatınızı renklendirin ve hayatınızı çeşitlendirin. Monoton bir hayat kesinlikle yaşamamıza müsaade etmiyor bir din. İnsanın farz-ı misal devamlı sağ elle dişini fırçalaması, e, bazen sol ele alması insanın e, zekasında, aklında bir şeyler, bir farklı, farkındalık yaratıyor. Yani sen sol elini alıp dişini fırçaladığında beyin e, o e, alışkanlığının değiştiğini fark ediyor. Ve hemen e, tepki vermeye başlıyor. Bir farkındalık oluyor. Bu da beynin çalışmasına, beynin aktif olmasına sebep oluyor. İnsan devamlı bir yeri kullandı mı, gidip gelmede devamlı bir yeri kullandı mı insanın zihni köreliyor. Ama farklı farklı yerleri kullandı mı insanın zekası için iyidir. Peygamberin yaptığı işlerden biri buydu, sebeplerinden biri de budur. Sadece biri budur. İnsan sosyal bir varlıktır. Yani insan toplumsal bir varlıktır. Toplumdan da haberdar olması lazım.
Nerede ne vardır, ne geçiyor haberdar olması lazımdır. Dolayısıyla da bir yolu devamlı kullanan insan başka yerlerden haberi olmuyor. Başka yerleri görmüyor, bilmiyor. Ve dinin bize dediği şeylerden biri yeryüzünde diyor gezin. Yani gezilere çıkın. Hazreti Ali buyuruyor. Siru fil arz. Yeryüzünde gezin. Kur'an ayetidir. Niye yeryüzünde gezin? Çünkü e, gezdikçe, gördükçe insan hem ibretler alıyor, e, hem bilgisi artıyor, hem de dünya görüşü, düşünce sistemi gelişiyor insanın. Dolayısıyla da bir insan devamlı bir caddeyi kullansa, diğer caddeden hiç haberi olmasa, diğer mahalleden hiç haberi olmasa bu insanın dünya görüşü de dar olur. Ama her taraftan haberi olsa, her tarafı görse bu insanın dünya görüşü kesinlikle genişleyecektir. Farklılaşacaktır. Bunların bu şekil sebepleri vardır. Ee, ama sebepleri çok fazla uzun olduğu için girmiyoruz. Hayat, konumuz Peygamber Efendimizin hayatı ve davranış şekilleri olduğu için söyleyip kısa açıklamalarla geçmek zorundayız. Hazreti Resul-i Ekrem gün içinde mutlaka uyurdu. Günün içinde mutlaka uyurdu. Özellikle öğleden sonra uyumak sevaptır. Sevaptır dediğim, din eğer bir şeye sevap diyorsa yani iyidir. Yani faydası vardır. İnsan sabah erkenden uyanması çok faydasınadır. Güneş doğmadan önce uyanması insanın beden sağlığı için mükemmel bir şeydir. O güneş doğduğu zaman insanın uykuda olması bedenine, ruh sağlığına çok zarar veriyor. Dolayısıyla da hep büyüklerimiz de söylemişlerdir ki erken kalkan insan dinç olur. Odur ki erken uyanması lazım insanın. İnsan sabah erkenden uyandığında dolayısıyla geceye kadar da vücudu devamlı uyaktır ve çalışıyor, harekettedir. Bu vücut yorulur. Bu vücudu günün ortasında dinlendirmek, yarım saat, kırk dakika, en fazla bir saat, fazla olmayacak. Bir kırk dakika dinlendirmek o vücudu zinde tutar ve insanın ömrünü de uzatır. Ayrıca insanı güzelleştirir. Çünkü beden yorgunluğu insanı çirkinleştirir de.
Cildinin çabuk kırışmasına sebep olur. Ama günün ortasında istirahat eden insan bütün organları istirahat ettiği için, yani beden komple istirahat ettiği için o insan hem sağlığı yerinde olur, hem ömrü uzun olur, hem de güzelleşir o insan. Dolayısıyla bazı ülkelerde alışkanlık ve adet haline gelmiştir. Kültür olmuştur. Öğleden sonra bütün dükkanlar kapalıdır ve herkes uyuyor. Ama yarım saat kırk dakika, bir saat en fazla, fazla değil. Dolayısıyla da insan hayatını bu şekilde hazırlaması lazım. Erken uyanması lazım. Güneş çıkmadan uyanması lazım, uyanık olması lazım. Gece de erken uyuması lazım. Çünkü Allah geceyi uyku için vermiştir. Gece uykusunun yerini gündüz uykusu kesinlikle vermez. Gecenin o karanlığı, o sessizliği insana rahatlık verir, insanın istirahat etmesine sebep olur. Dolayısıyla gece geç uyumak insanın ömrünü azaltır, beden ve ruh sağlığını bozar. Gece erken uyumak lazım. Gece erken uyuyan insan da ister istemez erken uyanabilecektir. Ama bir insan şöyle derse ki ben erken uyanabilmiyorum. Niye? Gece saat birde yatarsan elbette ki erken saat beşte altıda uyanamazsın sen. Gece birde yatmayacaksın. Gece saat onda yatacaksın. En fazla on birde yatacaksın. Ki en azı gece beş saat altı saat uyku uyuyabilesin. Eğer beş saat altı saat uyku uyarsan, uyursan sen erken vaktide uyanabilirsin. Ve öğleden sonra bir kırk dakikada uyumak o bedenin tamamen istirahat etmesine sebep olacaktır. Tabi bu anlattıklarımız fırsatı ve imkanı olanlar içindir. Ama bazı insanların fırsatı ve imkanı olmayabilir. Memurlar da öğlen o yemek vaktinde eğer bir on beş dakika uyuyabilirlerse çok iyi olur. Yani kısadır onların vakitleri, yemeğe ancak vakit kalıyor. Ama yemek en fazla bir insanın on dakikasını on beş dakikasını alır. Geriye kalan vakitinde bir on beş dakika uyuması, yirmi dakika uyuması o insanın sağlığı için çok fayda verecektir. Peygamberimiz insanlarla konuştuğu zaman herkesin anlayacağı düzeyde konuşurdu. Peygamberimiz çok bilgilidir. Çok derin bilgilere sahiptir.
Dünyanın bütün filozofları toplansa Hazreti Resul-i Ekrem'in yüzde sıfır virgül bir bilgisine sahip olamazlar. Bütün filozoflar toplansalar Hazreti Resul-i Ekrem'in yüzde bir bilgisine dahi sahip olamazlar. Hazreti Resul-i Ekrem çünkü Allah'tan almış olduğu bilgi ile hem yeryüzündeki bütün bilgileri biliyordu. Bütün bilgileri hem de. Yani her alandaki bütün bilgileri biliyordu. Hem de bu dünyanın dışındaki bilgileri çok iyi biliyordu. Bu dünyanın dışında ne var ise bütün bilgileri biliyordu. Buna rağmen bu kadar çok bilgiye sahip peygamber bir tane çöl Arabı gelip soru sorduğunda onun anlayacağı düzeyde cevap verirdi. Basit konuşurdu. Ama Peygamber Efendimizin o basit cümlesinin altında bir dünya yatardı. Cümle basitti, anlaşılırdı ama bir dünya yatardı, bir dünya bilgi yatardı onun cümlesinin altında. Biri geldi, bir çöl Arabı. Çöl Arabı niye diyoruz? Çünkü bilgisizdir. Çölde yaşamıştır. Çölde bir çadırı vardır. kırk tane elli tane koyunu vardır, devesi vardır. Geçimini onlarla sağlıyor. Yani insan görmüyor, medeniyet görmüyor, konuşma görmüyor. Zaten okuma yazma hiç yoktur. Böyle tabiatla insanın olmadığı bir yerde yaşayan insandır. Dolayısıyla da bilgisizdir ve kaba olur. Devamlı hayvanlarla haşır neşir olan bir insan kaba olur. Bu iş böyledir. Geldi Peygamber Efendimizin yanına, dedi ki ya Resulallah, bana bir şey öğret. Ben az gidip geliyorum Medine'ye, yani şehre. Devamlı gidip gelemiyorum, senin vaazlarını dinleyemiyorum, sözlerini dinleyemiyorum. Bana bir şey öğret. Hem de yani e, çok geniş bir şey olsun. Peygamber dedi ki git, sinirlenme. O Arap dedi ki ya Resulallah bu kadar mı? Peygamber buyurdu bu kadar. Kaç kere sorduysa sorusunu Peygamber öyle dedi. Dedi git, sinirlenme. Normalde bir cümledir değil mi yani? Bir kelime ve bir cümledir. Sinirlenme bir kelimedir, aynı zamanda cümledir. Biz diyoruz ne kadar basit konuştu, sinirlenme. Ama sen şimdi gel bunu hayata uygula.
Hayatında bunu uygulamaya çalış. Göreceksin burada bir <laughs> üniversite var. Sinirlenme. Yani sinir, öfke insanın hayatta birçok yanlış karar almasına sebep olur. Öfke insanın bazen mal varlığının gitmesine sebep olur. Öfke bazen insanın hayatının gitmesine sebep olur. Bir öfke insanın bir ömür hapis yatmasına sebep olur. Bir öfke bazen insanın e, kibriti çakıp, çakmağı çakıp bütün bir var varlığına ateş vermesine sebep olur. Dirdelenmesi lazım, anlatmam lazım benim. Öfke bir ailenin yok olmasına sebep olur. Büyük şey vardır. Arap biraz da sinirlenir, peygambere kalkıp gelir. O kadar yol gelmiştir. Gelir yaşadığı yeri ailesinin içine, bakar ki herkes kılıçları kuşanmış, savaş halindedir. Ne oldu der. Der ki bizim adamımız bir karşı tarafın, bir kavmin, kabilenin adamını öldürmüştür. Onlar da bize saldıracaktır falan böyle. Bu da hemen kılıncını alır çünkü kabilesi savaşa gidiyor, kabilesi kavgaya gidiyor. Kılıncını alır, hemen kalkanını alır, okunu, okunu, mızrağını alır, hareket eder. Bir anda peygamberin sözü aklına gelir, öfkelenme. Bir anda oturur, biraz sakinler, öfkesini yener. Yendikten sonra o karşı kabileye gider. Der ki bu adamın kan parası neyse ben vermeye hazırım. Yeter ki bu kavga olmasın. Bunun zararı neyse ben ödeyeceğim. Onlar da der ki <clears throat> sen ki böyle bir mertlik yaptın. Bu adamın kan parasını bizim kendimiz öderiz. Yani senin kan parana kalmadık. Sen böyle bir mertlik yaptın, biz de bu mertliğin altında kalmıyoruz. Kan parasını istemiyoruz. Yani bu ölen aileye bizim kendimiz, kendi kavmimiz, kabilemiz için de yardım ederiz. Ve büyük bir kanın dökülmesine sebep oldu. Hangi kelime? Peygamberin bir kelimesi, öfkelenme. Peygamber odur ki herkesin seviyesine göre konuşurdu. Ama bu seviyeye göre konuşurdu derken peygamberin cümlesi basitti anlamında değil.
Peygamberin o cümleleri, o derinliğini yine muhafaza ediyordu. Ama insanların anlayacağı şekilde cümlelerini kurardı. Ve herkes de kendince bir şey anlardı. Peygamberin ve Ehl-i Beyt'in her zaman konuşma metodu budur. Ve insanlar seviye seviyedir biliyorsunuz. Kimisi çok derin bir akla, zekaya, bilgiye sahiptir. Kimisi sığ bir bilgiye sahiptir. Bu gayet de normaldir. Gayet bilgili insanların bile seviyeleri vardır. Herkesin bir seviyesi vardır. Ehl-i Beyt herkesin bilgi seviyesine, anlayacağına göre konuşurdu. Ve örneğin iki samimi arkadaş, Salman-ı Farisi farz misal, Hazreti Ali'nin yaranlarından Ebu Zer. Hazreti Ali diyor, diyordu, diyordu Salman'ın bildiğini, Salman'ın tanıdığı Allah'ı Ebu Zer bilse Salman böyle bir Allah'a inanıyor, Salman'ı öldürür. Salman Ebu Zer'in tanıdığı Allah'ı bilse Ebu Zer'i öldürür. Niye? <clears throat> Çünkü ikisinin de bir seviyesi vardır. Anlayış, kapasite seviyesi vardır. Hazreti Ali birine söylediklerini diğerine söylemiyordu. Birine anlattıklarını diğerine anlatmıyordu. Ve bunu da birbirini kırmadan yapıyordu. Örneğin e, Ebu Zer sen bu konuyu anlamazsın, bize müsaade et ben bir biraz konuşacağım demezdi. Fark ettirmezdi onu. Çaktırmazdı yani. Kalbini kırmadan bir şekilde onu anlatırdı durumu. Salman'a vermiş olduğu bilgiyi Ebu Zer'e, Ebu Zer'e vermiş olduğu bilgiyi Salman'a vermezdi Ali. Hepsinin seviyesini korurdu. Hepsi kendisi, hepsi Hazreti Ali ile özel bir ilişkisi olduğunu bilirdi ama hiçbiri birbirinden haberdar değildi. Hazreti Ali böyle bir idareciydi. Peygamber de aynı şekil, Ehl-i Beyt de aynı şekil, bizden de aynı şekil olmamızı istemişlerdi. Bu cümleler müdüriyet dersidir. Bir şirketi, bir aileyi nasıl yöneteceğinizin dersidir aslında. Bir aileyi yöneten insan da herkese aynı bilgiyi vermemesi lazım. Birinde bazı bilgiyi saklı tutması lazım. Birini özel yetiştirip konuşması lazım. Ama buna özel konuşurken diğerinin bundan haberi olmaması lazım. Peygamber böyle yapardı. Ehl-i Beyt böyle yapardı. Bakın bunların derinliklerine. Bunlar her biri bir okuldur, bir devlet yöneticiliğidir.
Yeter ki bu hadisler, yani bu e, peygamberin davranışları dikkatle incelensin. Dikkatle incelenirse ve insan bunların hal hareketlerini kendi hayatına geçirirse bu insanın başarısız olması mümkün değildir hayatında. Kur'an, peygamber yaşayan bir Kur'an'dı. Kur'an nedir? Kur'an bize <clears throat> nasıl yaşayacağımızı öğreten bir kitaptır. Mali durumumuzu nasıl anlat yaşayacağımızı ve idare edeceğimizi öğretir. Aile içi yaşantımızı nasıl ayarlayacağımızı bize öğretir. Toplumun içinde ne, nasıl davranacağımızı bize öğretir. Nasıl uyumamız gereken, nasıl kalkmamız gerektiğini öğretir. Nasıl temizlenmemiz gerektiğini öğretir. Kur'an bir yaşam kitabıdır. Peygamber de yaşayan Kur'an'dır. Yani siz Kur'an'ı bir kenara bırakın. Kur'an yok olsun. Örneğin diyorum. Peygamberin hayatını inceleyin, Kur'an'ı yeniden canlandırırsınız. Peygamberin tüm hal hareketleri Kur'an'la özdeşmiştir. Kur'an, peygamber yaşayan Kur'an'dır. Yani tüm hal hareketleri Allah'ın ona dediği şekildedir. Peygamber Allah'ın demediği bir şekilde kesinlikle yaşamaz. Dolayısıyla da bazıları, bazı şu anda örneğin ilahiyatçılar diyorlar ki peygamberin yaşama tarzı kendisine özeldir. Tıpkı Ahmet gibi, Mehmet gibi kendisine özeldir. Herkesin bir yaşam tarzı vardır, kendisine özeldir. Örneğin peygamber bir sabah bir akşam dişlerini fırçalıyorsa bu peygamberin kişisel işidir. Bizi ilgilendirmiyor, ben dişimi fırçalamıyorum diyorlar. Ve bu hatalı bir düşüncedir. Peygamberin tüm yaşantısını Allah öğretmiştir ona. Ve Allah da bizden peygamberi örnek almamızı istemiştir. Kur'an bize öyle demiyor mu? Peygamber sizin için bir, bir örnektir demiyor mu? Biz peygamberi örnek almalıyız. Çünkü peygamberin hiçbir işi kendi e, keyfine göre değildi. Bütün işleri Allah'ın ona dediği şekilde ve bütün işlerinde biz takip etmek zorundayız peygamberin. Odur ki peygamber ne yapıyorsa Allah'ın dediğidir o. Odur ki peygamber yaşayan bir Kur'an'dır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.